Merhaba. Benim adım Maşa.
Hı hı.
Senin adın ne?
Aşağıda. Ada.
Asya, sen nelerden hoşlanıyorsun?
Hı hı.
Parka gitmeyi seviyor musun?
Ya.
Peki yemek yemeyi seviyor musun?
Hı hı.
Annenin sözünü dinliyor musun Maşa?
Hı. Ne dedim? Ye.
Çok akıllı.
Sakındım.
Çok akıllı oluyor musun Maşacığım?
Hı hı.
Küçük Asya'cığım, sen de akıllı duruyor musun? Ben çok akıllıyım. Sen de akıllı mısın Asya'cığım?
Hı hı.
O zaman şimdi otur ve beni dinle. Biliyor musun, ben parka gitmeyi çok severim. Sen de sever misin? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Neden öksürüyorsun? Galiba Asya'ya bir şey oldu. Asya? Neden öksürüyorsun? Sen hasta mı oldun?
Hı hı.
Ya çok mu hasta oldun?
Hı hı.
O zaman sana doktor iğne yapsın mı? Bence sen iğneden korkuyorsun. <laughs> Hadi bakalım, al beni kucağına. Oturalım ve seninle birazcık sohbet edelim. İngilizce sayı sayalım, olur mu? Asya, sen İngilizce sayı saymayı biliyor musun?
Yes, abo. Yes,
Kalkmalıyız anneciğim, oturmalıyız.
yes, yes,
Böyle oturmalıyız. İşte böyle. Sen de oturabilir misin?
yes,
Ben de yatmak istiyorum o zaman. Şimdi kalkalım. Ben de yanına oturayım şöyle. Ha? Nasılsın Asya?
Ben yapacağım. Düşmeyecek ama.
Anneciğim, Asya sana nasılsın dedi.
Ben istem.
Onun kucağına mı yattın?
Hı hı.
Maşa düşüyor ama anneciğim. Hadi Maşa'ya birden 10'a kadar say.
2, 4, 5.
<laughs> Aferin. Şimdi Maşa'nın parmaklarını say. Kaç tane var? Bir. Parmaklarını say.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8,
Hani sen birden 10'a kadar sayıyordun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ye. Arkadaş bitti.
Alkış bitti, evet. Şimdi sıra Asya'da.
2, 4, 2,
Say bakalım. Baştan başlayacağız. 1,
2, 3, I, 3, 1, 2,
3, 4 değil. 1, 2, 3, 4.
3, 4, 5. Hadi ye.
Ona kadar say.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ye, bitti.
Aferin. Maşa'yı al şimdi, yere düşmüş. <gasps> Canın acıdı mı diye sor. Öp anneciğim, ayakları acımıştır.
Acıktı. Ayı kızı.
Kızım canın acıdı mı senin de?
Bak.
Öp anneciğim ya.
İtim.
Çok acımış annem canı.
Duyas aldı.
Hı hı.
Duyacağız. Hasta aldı.
Evet.
Evet, aldı.
Hadi güle güle uyuyalım biz de. Bay bay.